Güzel. Maşallah.
Nerede ellerimiz ya?
Şimdi size bal sağımını çekeceğiz inşallah. Bu yirmi çerçeveli bir kovan.
Bakalım bal yapmış mı?
Bakalım balı var mı?
Bir tane çekelim.
Hadi bismillah. Güzel.
Biraz çabuk olalım ki
Evet.
sonra fazlasını şey yaparız. Böyle bak. Hatta
Ee, bu da bal koyma şeyimiz. Aralarda yavaş yavaş vuruyor tabii ki.
dört dakika geçmesin ki güzel rahat yükleyebilelim. Yani şimdi çabuk yapıyoruz.
Niye?
dört dakika geçti mi zor yüklüyor.
He. Maşallah. Evet. Bu gördüğünüz petekli bal. Evet, kutusuna koyduk. İçeride süzme olacak. İnşallah.
Üstüne. <laughs>
Bunu anlamazlar. Maşallah. Hoppa kutusuna. Güzel.
Uhu, elimize gitti.
Onu ayır istiyorsun Zafer.
Çek çek. Çek.
Maşallah.
Bal böyle olur.
Bal böyle olur ya. Böyle olacak inşallah. Ya arın oldu mu öyle olur.
Yalova Kurtköy.
Beş çeşit, altı çeşit.
Kurtköy'ün kestane balı böyle.
<laughs> Evet, biraz da soldan çekim yaptık mı?
Kendine bakmıyor, böyle bakacak.
He, buradan daha güzel. Hem körük yapalım hem çekim işini yapalım inşallah. Evet. Haydi köy sandığına. Hop. Ulan Zafer sen var ya, sende akıl var ha.
<laughs>
Ne yapmış çakal? <laughs>
Biz kullanacağız ha. Trakya'da.
Hani getirmeyecektin Trakya'ya? Evet, o da
Oho, kızdılar.
kızdığı zaman dumanı yaparız böyle. Evet.
Kaç dakika oldu?
iki dakika kırk dört saniye.
Bir dakika, dört dakika kızmayacak yani.
Maşallah maşallah. Şuna bak be. Maşallah subhanallah. Bizim oralarda böyle mi inşallah ya?
İnşallah hep herkesin böyle.
He?
Kuvvetli alı böyle bal yapıyor kardeşim.
Maşallah subhanallah maşallah. Abi arı balı güzel bal yapmış. Yarım teneke yok mu şimdi bunda?
Sen kaldın bunu, hadi seni almayacağım.
Lavralı mıydı?
Yok.
Ee?
Arı asılsın da ona nereye asılacak arı?
Evet. Güzel taktik.
Evet, evet.
Bak.
Yetişmiş ki buraya.
He?
Izgara koymaya gerek yok yani.
Ya o kadar da araya kalsın.
Izgara koysak onu da o yumurtaya da atmayacak.
Evet. Son peteğimizi alıyoruz inşallah. Hep erkek gözleri yapmış buna. Evet.
Evet.
Tamamdır. O dursun da asılsınlar onu. <laughs>
Birinci aşama bitti.
Evet. Kovanımız bitmiştir.
Evet, gidiyoruz şimdi içeri.
Biraz Zafer gaddar olduğu için böyle İlker Hoca olsaydı daha ikinci peteği alıyorduk inşallah.
Tamam, kapatabilirsin. dört dakika geçmesin bak.
Buna bakayım.